Hazır mısın?
Açıyorum.
Hadi bakalım. Selam. Bugün kızlar işleri var. Onlar gezmeye gidiyorlar.
Merhaba. Evet.
Biz de Deniz'le birlikte hem Toy'a alışmak, hem o alışsın hem biz alışalım diye tura çıktık.
Toya.
Nereye gidiyoruz?
Deniz kenarına.
Evet, deniz kenarına kadar süreceğiz.
Ve bunları da yanıma aldım ben.
Neleri aldın tatlım?
İlk bunu aldım. Bunu aldım.
Kraker var.
Bunu.
Krakerin yanında ne var? Fındık var galiba, ceviz var.
Evet.
Burada ne var?
Ve burada su var.
Su var ve arka tarafta da yedek malzemelerimiz var. Ve gidiyoruz.
Evet.
Hadi gidelim mi?
Evet.
Anne ile ablaya bay bay yapalım.
Bye.
Görüşürüz.
Bay bay Deniz.
Hadi gidiyoruz biz. Cuma gününün yasaklı olduğunu öğrenince 23 Nisan'ı hemen bugünü biraz boşalttık ve yola çıktık. Deniz de bana yardım ediyor. Çeviriyor musun pedallarını? Harika. Namazgah Parkı'ndayız. Kandıra'ya her yarım saatte bir İzmit merkezden otobüs var. Belediye otobüsü. Bunların birle biten plakaları bisiklet de alıyor. Tam Namazgah Parkı'nın karşısına getiriyor otogarı arabalar. Şuradan şehir merkezine giriliyor. Biz kıyısından Sarısu'ya doğru gidiyoruz. Namazgahın bitiminde sol taraf Seyrek, Bağırganlı, Ağvaşile'ye gidiyor. Sağ taraf Sarısu'ya.
Kandıra 1868 yılında Üsküdar nahiyesinden ayrılıyor ve Kandıra kuruluyor belediyesi. Yasaklardan dolayı kaçırdık. Çiçeklendi bütün her şey. Ve sonra bir kısmı erikler özellikle yaprağa döndü. Sarısu buradan 8,5 kilometre. İki tane tepesi var. O kadar. Biz genelde turlarımızın ilk kısımlarını burada yapıyoruz, alıştırma yapıyoruz.
Kıpırda. Kıpır.
Kandıra'ya geldiğinizde manda yoğurdu yemeden dönmeyin. Mancarlı pide yemeden dönmeyin. Köylerde besi çiftlikleri var. 150'nin üzerinde köyümüz, mahallemiz var. Evet. İlk inişimizi gidiyoruz. Bayır aşağı inerken biraz üşüdüğünü söyledi. O yüzden ne yapalım kızım?
Örtümü örterim üstüne.
Tamam, hemen örtelim hadi bakalım. Burley'den kalma şöyle bir örtümüz var. Daha doğrusu daha da öncesinden kalma bir örtü bu. Polar'dan. Çok severdiniz bunu. Örttük. Az sonra sıcak alacak. Gidiyoruz.
Yıkayacağım. Değil mi?
Evet.
Taşıyım nerede?
Gözlüğün gidon çantasında, önde. Takacak mısın gözlüğünü?
Evet.
Tamam, vereyim.
Bayır aşağı giderken Kandıra'nın köy yollarında, daha doğrusu bütün köy yollarında çok hızlı kaptırmamak gerekiyor. Çünkü aniden bir kenardan köpek çıkar, dikkatiniz dağılır. Düşersiniz. Çoğunlukla buradaki köpekler bir şey yapmıyor. Hepsi uysal. Fakat yine de temkinli olmak gerek. Sol taraf Doğancılı Köyü. Oradan devam ediyor. Yine Bağırganlı'ya, Şile Ava'ya gidebiliyorsunuz. Sağ taraf Sarısu. Görmüş olduğunuz hat Melen Çayı boru hattı. Melen'den İstanbul'a bağlanıyor. Bu yolun eğimleri biraz fazla olmasa çok güzel bir bisiklet rotası olur. Ama eğimleri yüksek bazı alanlarda. Tabii değerlendiriliyor. Aromatik bitkiler ekildi bu yola. Arıcılık yapılıyor. Bu yolu da değerlendirdiler. Bu da Sarısu'daki ikinci ve son bayırımız. Su almanıza gerek yok yanınıza. Bol bol su var yolda. Çeşmeler var. Bu bayırı yaptıktan sonra Eurovelo yollarının hepsini rahatlıkla yapabilir herkes. O yüzden biz de burayı hep deneme rotası olarak kullanıyoruz. Ah, yoruldum. S'ler çiziyorum. Yorulunca yapacağınız ya da bayır tırmanırken ilk şey trafiği kontrol ederek S'ler çizmek. Şu anda S'leri çiziyoruz. Yolumuz boş. Köy yolu. Ufak ufak S'lere devam. Baktınız ki S'lerle de olmuyor. O zaman ufak hedefler belirleyin. Mesela ben şu tabelaya kadar gideceğim. Tabelada ufak bir mola verin. Çok mu yoruldun? Deniz, pedal çevirmen lazım. Gidemiyoruz yoksa. Ne diyorsun bu duruma? Çeviriyor musun sen pedal?
Çeviremiyorum. Çünkü zor çeviriyorum. Durunsa zor çeviriyorum ben.
Anladım. Durunca çevrilmiyor. Tamam, giderken çevirirsin şimdi.
Bayırlarda durduğunuzda freni sıkmayı ihmal etmeyin. 6 kilometre 170 metre olmuş. Çıkıyoruz. Hadi Deniz, tak gözlüğünü, gidelim. Ters oluyor. <laughs> Hazır mısın?
Açıyorum.
Hadi bakalım. Şimdi yeni yakın bir hedef belirleyelim tekrar. Diyelim ki öbür direğe kadar gidiyoruz. Yavaş yavaş o direğe kadar tırmanıyoruz şimdi tekrar. Direğe geldik. Tekrar mola veriyoruz.
Baba, neden deniz kenarına gelmeyi oynuyoruz?
Efendim?
Neden deniz kenarına gelmiyoruz?
Tepeyi aşınca gelmiş olacağız. Tepeyi aşınca gelmiş olacağız, tamam mı?
Tamam mı?
Tamam, hıçkırık yap. <laughs> Diyelim ki bayırdasınız. S'ler çizdiniz, olmadı. Sonra hedef belirlediniz, dinlendiniz. Yine yoruldunuz, belki ayaklarınıza kramp giriyor. O zaman ne yapacaksınız? İteceksiniz. Bunda çekinilecek bir şey yok. Bayırları iterek de çıkabilirsiniz. Hatta değişik kas gruplarını çalıştırmak için yürümek de avantajlıdır. Kas grupları dedim kız, kas grupları değil. <laughs> Sen kask mı anladın? Hadi itelim.
Ben gidiyorum.
Hadi sen çeviriyor musun, itiyor musun?
Gidiyorum.
Tamam. İterken benim gibi video çekmiyorsanız bir elinizi şöyle selenin arkasına tutup bir elinizle de gidonu yönlendirirseniz daha rahat iteceğinizi düşünüyorum. Ama bizim kızlar mesela iki eliyle gidonu tutuyor. Siz nasıl rahat ediyorsunuz? Ben şöyle rahat ediyorum. Belki Deniz de bende biraz daha ağır. O yüzden de olabilir.
Bayır çıkmanın yöntemleri bunlar. Her durduğunuzda freni sıkmayı unutmayın. Biz devam ediyoruz. Hadi gidelim Deniz. Biz çevirebiliyoruz değil mi? Göstermek için yaptık. Yoksa bu bayırları çıkıyoruz biz. <sighs> Şaka şaka hamlamışız. Zorlanıyoruz. Hadi gidelim. Her bayırın sonunda bir güzellik karşılar sizi. Bu hep böyledir. Şurada çok güzel bir bizim piknik alanımız var. Benim haberim yoktu. Öğretmen arkadaşlar burada iftar hazırlığı yapıyorlar. Burada güveçleri hazırlayıp eve götürecekler. Biz de konuk olduk. <laughs> Bu kış çok fazla kar yağdığı için etrafta kuru dallar fazla. Hazırlık büyük. Toprak güveçte ne var hocam içinde?
Çakmak yanında mı?
Bu et, patates, biber, soğan, sarımsak.
Et. Et, patates, soğan, biber.
Ben de yolda aklıma geldi.
Oho, mis gibi.
Her türlü hazır.
Güveç kebap.
Güveç. Güveç kebap. Toprak kapta. Burası daha önceden yakılmış alan. O yüzden sıkıntı yok. Arkadaşları şurada bıraktık. Biz devam ediyoruz. Onlar yaklaşık 6-7'ye kadar güveçleri bekleyecekler. Ondan sonra evlerine götürecekler. Güzel, iyi yapmışlar. Biz devam ediyoruz. Burası aynı zamanda seyrek yaban hayatı geliştirme sahası. Bu bölgede avlanmak yasak. Buraya geyik salıyor ormanya. Ondan sonra domuz var. Çakal bol bol var. Kurt bilmiyorum. Ayı olmadığını biliyorum. Şimdi iniş zamanı.
İşte karşımızda Karadeniz. Denize geldik. Az sonra göreceksin, tamam mı?
Gördüm bile.
Gördün bile mi? İşte. Bu sakin bir gün Karadeniz için. Harika. Efendim canım. Yüzülüyor babacığım ama hava soğuk şu anda, yüzemeyiz. Evet, hava sıcak olduğunda geliriz, yüzeriz, tamam mı? Aşağısı Sarısu plajı. Şu uzakta gördüğünüz, bakayım yaklaşabiliyor muyum? Hemen şurada gözüken Kefken Adası. O Kefken Adası Karadeniz'in tek adası. Şurada. Heh, şimdi gözüküyor. Şurada bir yerde, en uçta. Ondan sonra biz aşağıya ineceğiz. Orada Kefken Kerpe var. Oradan ileriye gitmeyeceğiz biz. Hemen sağ tarafa kıvrılacağız. Buradan Sarısu dereyi takip edeceğiz. Şuradan dere kenarından Kandıra'ya doğru geri döneceğiz. Bir loop yapmış olacağız. Sarısu'dayız. İnelim bakalım. Cuma'yı tatil bilen bütün arkadaşlar <laughs> bugünü değerlendiriyor. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Bizim müzik ve beden öğretmenleri arkadaşlar. Değerlendirin, hava çok güzel. Aşağıya mı?
Çok tatlısın.
Evet, şey seyri.
Seyre'ye doğru gidiyoruz.
Tamam, o zaman daha sonra görüşürüz. İyi eğlenceler.
Hoşçakalın.
Eyvallah, sağ olun. Görüşürüz.
Gidelim.
Gidelim mi? Tamam, hadi bakalım. Sol taraf Bağırganlı Seyrek. Oradan devam ediyor. Sağ tarafı Kerpe Kefken. Biz geriye döneceğiz. Ama ilk önce bir Sarısu'da birazcık vakit geçireceğiz deniz kenarında. Buradan yine bir bayır var. Devam edebilirsiniz. Şile Ağva'ya kadar gider. Burası da Sarısu.
Sen neler aldın yanına?
Bunu aldım kova. Bir de bunu.
Kova, tırmık,
Bir de bunu.
bir de kürek mi aldın? Tamam, hadi inelim bakalım. Kapat fermuarını.
Kapattım. Üşüyorum.
Aç bakalım ne olacak? Eyvah. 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 Hiç su kaymamış mıydık biz ona? <laughs> Tepe yaptık. Çocuklarınızı bisiklete alıştırmak istiyorsanız onlarla kısa turlar yapın ve bu kısa turların sonu mutlaka parka, bir ağaçlık ormana, belki bir kumsala, onun eğlenebileceği yerlere çıkmalı. Dönüşte de zaten uyuyarak eve varacak. Onun eğlendiği bisiklet turları yaparsanız daha sonraki turlarınız için hazır olmuş olur çocuğunuz. Özellikle çok sıcak olmayan güneşli günleri seçerseniz bu turlar için güzel olur. Hem eğlenceli geçer. Yoksa tabii ki her hava şartında bisiklet kullanıyoruz ama yağmurda, çamurda bisiklet sürmek öyle çok keyifli değil çocuklarla. O yüzden güzel güneşli bir günü seçelim. Şu arkamızdaki bulut sistemi bayağı bir gümbürdüyor ama bizi es geçecek gibi duruyor. Yağmur gözükmüyordu çünkü ben bakmıştım. Eğlendin mi? Gidelim mi artık?
Evet ama üşüdüm.
Birazcık serin, evet. Hadi görüşürüz, gidelim. Geri dönüşteyiz. <laughs> Sen ne topluyorsun Deniz?
Bunları.
Bunlar ne kızım? Midye kabukları mı?
Evet.
Ha, yine annen için mi?
Duru ve annem ve senin.
Ha, tamam, hadi gel. Devam edelim.
Tamam.